Gözaltı morluğu kişi olduğundan biraz daha yorgun ve yaşlı görünmesine neden olabiliyor. O kişileri tabii değerlendirmek lazım. Bazı kişilerin göz altında torbalanma olabiliyor. Bazı kişilerin cildi, göz altındaki deri vücudumuzun en ince derilerinden damarsal yapılar biraz daha belirgin hale gelebiliyor. Göz altındaki o çöküklüğü gözaltı dolgu uygulamasıyla hafifletebiliyoruz. Ama eşlik eden bir takım farklı problemler varsa, işte gözaltı fıtıklaşması, yağ torbalanması gibi, o zaman bir takım farklı işlemler, cerrahi müdahaleler gerekebiliyor. Yani kişiyi değerlendirip kişinin özelliğine göre bir takım tedaviler yapmak en doğrusu.
O böyle hafif kırışıklık oluyor kuru kuru hocam göz altında.
Bazen göz kenarına yapmış olduğumuz natural botoks uygulamasından sonra gözaltı çizgilerinde biraz hafiflediğini görebiliyoruz.
Aa, oluyor mu öyle?
Ama tabii bu göz altındaki çizgileri gidermek için yapılan bir işlem değil. O bölgeye yine bir takım lazer işlemleri ya da oradaki cilt kalitesini artıran çok ince böyle oradaki deriyi biraz daha cilt kalitesini artırabilen hyaluronik asit dolguları kullanabiliyoruz.
Ha, değil.
Gözaltı dolgusu değil, cilt kalitesini artıran dolguları kullanabiliyoruz.
Hı hı.
Aslında günümüzde dolguları çok farklı amaçlara kullanabiliyoruz. Dolgu denince işte bir yeri doldurmak, bir yeri şişirmek gibi algılanabiliyor.
Evet ya.
Bu yüz hattında birçok nokta, işte çeneyi biraz daha belirginleştirmek, çene hattını belirginleştirmek, burunu biraz burun ucunu yukarı kaldırmak, burun sırtındaki kemerin belirginliğini azaltmak, hacim vermek, cilt kalitesini artırmak gibi birçok amaçlarla günümüzde hyaluronik asit içeren dolguları kullanabiliyoruz, güvenle kullanabiliyoruz.